Evet, şimdi Word belgemizin PDF olarak nasıl kaydedildiğine bakalım. Yukarıdan dosya sekmesine tıkladıktan sonra farklı kaydet veya dışa aktar seçenekleriyle yapabiliyoruz. Örneğin farklı kaydet diyelim. Buradan ben indirilenler bölümüne tıklıyorum. Mesela buradaki kayıt türü seçeneklerinden tıkladıktan sonra burada PDF seçerek kaydedebiliyoruz. Bunu tıklayıp kaydet diyelim. Standart bu şekilde kaydet dedim. Gördüğünüz gibi şu an PDF bu şekilde tamamdır. Direkt açıldı. Gayet basit. Evet, şimdi diğer bir şekilde kaydedelim. Dosya sekmesine tıkladıktan sonra dışarı aktar diyorum. Şu yukarıdaki kısma tıkladıktan sonra buradan tekrar PDF/XPS oluştura tıklıyorsunuz. Buradan PDF veya XPS belgesi şeklinde kaydetmeniz mümkün. PDF seçiyorum. Şu an PDF olarak kaydediyoruz. Kaydedeceğimiz yeri seçiyorum. Tekrar mesela buna da 2 diyelim. Yayınla dedim. Gördüğünüz gibi PDF hazır. Bir de şöyle söyleyeyim. Mesela belgenizin Word'ün sürümü yüksek ama karşı tarafa göndereceksiniz ve onun Word sürümü düşük. Onun için şöyle yaparsınız. Dosya farklı kaydet deyip bunu burada 97 2003 seçeneği var. Bunu seçerek gönderebilirsiniz. Yani karşı tarafın sürümü düşükse bunu seçerek göndermeniz mümkün. Buradan diğer seçenekleri de seçip göndermeniz mümkün. Gördüğünüz gibi birçok seçenek var. Hangisi işinize yararsa kaydedip o şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, Word belgesini PDF olarak kaydetme olayı bu kadar. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.